Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şok marketlerde peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle şok marketlerde mis peynir var 100 gram, satış fiyatı 67 lira 50 kuruş. Mis'in peynirleri 250 gramı ise bu da 67 lira 50 kuruş. 150 gram mis beyaz peynirler var, şöyle sütlü diyorlar, 115 TL oluyor değerli takipçilerim. Şöyle 350 gram sütlü peyniri ise bu da 115 TL şok marketlerde. Mis tam yağlı şöyle gördüğünüz gibi olgunlaştırılmış 350 gram beyaz peynir ise 91 lira 90 kuruş. Tam yağlı olgunlaştırılmış 600 gram peynir ise 139 TL. Ünal beyaz peynir 600 gram tam yağlı diyorlar 219 TL. Pınar süzme peynir ise 1 kilogramı indirime girmiş 139 TL. Mis'in 1 kilogramlık yağlı süzme peyniri ise 129 lira 50 kuruş. 300 gram mis süzme peynir ise şok marketlerde 57 lira 90 kuruş. İçim süzme peynir var 500 gram 89 lira 90 kuruş. 500 gram beyaz peynir ise 63 lira 50 kuruş. Yarım yağlı taze peynir diyorlar. 50 gramı 83 lira 90 kuruş. Markalı peynir 500 gram ise 35 TL şok marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Sütaş beyaz peynir var 500 gram tam yağlı diyorlar 93 lira 50 kuruş. Şöyle size bir göstereyim, yanlışlık olmasın. Aynen 93 lira 50 kuruş. Mis'in tam yağlı beyaz peynir 500 gram ise 82 lira 90 kuruş. Markalı altılmış diyorlar 500 gram yani light peyniri 69 lira 95 kuruş. Yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram ise 112 lira 90 kuruş. 50 gram mis peynir ise şok marketlerde satış fiyatı 116 TL. Şöyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. Mis tam yağlı beyaz peynir 1 kilogram ise 124 lira 90 kuruş. 1 kilogramlık içim beyaz peynir ise 184 lira 50 kuruş. Şöyle bakalım. Şöyle göstereyim. Mis'in Padoma peynirleri var. 150 gram oluyor değerli takipçilerim. Bir alana bir bedava diyorlar. Satış fiyatı 163 lira 50 kuruş bu hafta şok marketlerde. Var 400 gram 57 lira 90 kuruş. Mis'in krem peynirleri 300 gram ise 37 lira 50 kuruş. Üçgen peyniri var 8.15 gram diyorlar 27 lira 50 kuruş. Lavaşgiller ise 8.125 gramı 44 TL. Mis markalı şöyle labneler var değerli takipçilerim. 200 gramı 31 lira 75 kuruş. Pınar labne 180 gram ise 49 lira 50 kuruş.
İçim labne 400 gram 79 lira 50 kuruş. Bakalım başka daha ne çeşitler var şok marketlerde. Peynirler var şöyle şok marketlerde 450 gram diyorlar. Kar sütün bir ürünü. Satış fiyatı ise 129 TL. Markalı kekili taze peynir ise 150 gramı 39 lira 90 kuruş. Şöyle Akpınarların gördüğünüz gibi tava peynir diyorlar. Bu da yeni gördüğüm 700 gram oluyor. Bunların ise satış fiyatları 110 TL şok marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.